A yüz bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A yüz bir harca.
Şimdi e, TersYüz iki sinemasına gidiyoruz. E, izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar şu anda sinemaya geldik gördüğünüz üzere. Şimdi sinema başlayacak. Sinema başlayınca yine sizlerleyim.
Şimdi karşınızda sevgili Riley takımı. on üç yıldır bu oyunda olan ceza kulübesinde...
Ben kazanırım. İşte bu inançların hepsi bir araya gelip bizim Riley'mizi oluşturuyor.
Ben iyi bir insanım.
Riley, daha toplanmadın mı?
Ah, sürekli tepemdesin. Bir saniyeliğine de olsa beni rahat bıraksana.
Aa, biraz aşırı değil mi?
Azıcık dokunmuştum. Şu moronlar konsolu bozdu.
Riley, sorun nedir?
Aa, anne üzgün gibi.
Çok kötü biriyim.
Aa, hayır, tatlım.
Azıcık dokunmuştum.
Ben de öyle dedim.
Anahtar görüyor musunuz? Hmm, ben de göremiyorum.
Tamam, ayvayı yedik.
Bildiniz tabii. Ebedi kaderinize hoş geldiniz.
Lens keskin kılıç. Ama o bir video oyunu karakteri. Neden burada ki? Evet, hep Riley'nin gizliden ona aşık olduğunu sanırdım.
Bana hiç çekici gelmedi.
Dileğim kahraman olmak. Ama karanlık geçmişime musallat oluyor.
Yüz katılıyor.
Arkadaşlar şimdi filmin yarısına geldik. Gördüğünüz üzere birazdan devam ettireceğim. İzlemeye devam edin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi filmin başlamasına çok çok az kaldı. Ee, şöyle ekranda gösterebilirim arkadaşlar. Film arası yazıyor. Az önce de gösterdiğim üzere. Ee, şimdi arkadaşlar geleceğiz arkadaşlar. Devam edecek film. Size o zaman bir daha göstereceğim.
İşte çıkış.
Yolumuz. Hazır mıyız? Neşe, bu fikir bize lazım.
Riley bu fikirlerden birini edinirse felaket olur.
Neşe, tek çıkış yolumuz yukarısı.
Neşe, Riley seni istiyor.
Arkadaşlar e, ben gayet beğendim.
Film bitti.
Film bitti. Size de çekebildiğim kadarını çektim arkadaşlar.
Ben de.
Şimdi e, evde size yorumlarımı yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada sadece bittiğini anlatmak istedim.
Ben de.
Hadi o zaman bir, iki, üç, geç. Arkadaşlar e, filmden döndük.
Arkadaşlar. Evet.
E, şimdi size filmde gördüğümün, e, gördüklerimizin anlatacağız.
Evet. Evet. Evet.
Gördüklerimizi anlatacağız. E, duygularımızı öğrendik arkadaşlar. Ve çok eğlenceliydi.
Evet.
Ben çok sevdim. Bir de Doruk'un açıklamasını görelim.
Ben de yani duygularım falan iyiydi. Ee, on üzerinden yani dokuz falan.
on üzerinden dokuz veriyor arkadaşlar. Bence gayet güzel. dokuz buçuk hak eder bence. Arkadaşlar e, diğer gerçek hayat videolarımızı izlemek istiyorsanız e, arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.